Evet canlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün ise tek zarlı organellerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Organelimiz koful. Tek zarlıdır. Ökaryot hücrelerde bulunur ama prokaryotlarda bulunmaz. Hayvan hücrelerinde kofullar, bakın şu bir hayvan hücresi, çok fazladır ama küçüktür, tamam mı? Genç bir bitki ise kofullar yine küçük ve çok sayıda genç bitkilerde. Zaten bunun bitki olduğunu biliyoruz. Bakın hücre duvarı var, bitki hücresi. Yaşlı bitki hücrelerde kofullar birleşti ve merkezi koful adını aldı. Bakın büyük ve kocaman. Yani hayvan hücrelerde küçük çok sayıda, genç bitkilerde yine küçük çok sayıda. Bitki yaşlandıkça kofulumuz büyüyor ve kocaman merkezi koful olarak ismini alıyor. Peki kofulun görevi ne? Depodur abi. Ne yapacak? Bitkinin fazlalıklarını ya da insanın fazlalıklarını, hayvanın fazlalıklarını orada depolayacak. Prokaryotlarda ve memeli olgun alyuvarlarda koful bulunmaz. Ki zaten memeli olgun alyuvarların hiçbir hücresi çekirdeği yoktu hatırlarsak. Kofullar yapılarına göre ya da görevlerine göre besin kofulu, sindirim kofulu, depo kofulu, boşaltım kofulu, salgı kofulu ve kontraktil kofulu ya da vurgan koful diye adlandırılacak. Şimdi bunları tek tek göreceğiz. İlki besin kofulu. Büyük besin maddelerinin endositoz ile endo iç demekti hatırlayın. Nasıldı? Ya fagositoz katı besin ya da cep oluşturuyordum. Pinositozla hücre içine almaktı. Endositoz olayıyla hücre içine alınmasıyla besin kofulu oluşuyor. Besin maddeleri depolanıyor içerisinde. Amip, öglena, paramesyum gibi tek hücreli canlılar ya da akyuvar hücrelerinde görülecek gençler bu şekildeki beslenme ya da mikropları yok etmek. Mesela akyuvarlar e, fagositozla e, hücre içine giren besini yok ederler. Yani mikrobu. Bitkilerde amino asit, glikoz, protein, nişasta, potasyum, klor, magnezyum gibi organik ve inorganik maddeler bulunacak. E, ki zaten bunu biliyoruz. Kofulun içerisinde bulunuyor. Besin kofulu ya. Sindirim kofulu dersek besin kofulunun lizozom organı ile birleşmesi sonucunda liz parçalanmak. Biz önceki dersimizde çok ayrıntılı anlatmıştık. Lizozom kofulu ile şu besin olsun mesela. Lizozom geldi bununla birleşti. Bunun adı sindirim kofulu oldu. Yani sindirim kofulunda endositoz yapabilen hücrelerde rastlanıyor. Neden? Endositozda hücre içine girmiş büyük maddelerin parçalanması olayıdır. Depo kofulu derse bitki hücrelerinde büyük, hayvan hücrelerinde yine küçüktür depolar. Bitkilerde metabolik atıklar, atıklar, boya maddeleri, zehirli maddeler, organik maddeler burada depolanacak. Yaprak dökümü ile gençler uzaklaştırılıyor. Bazı bitkilerin de kofulun içerisinde su, yağ veya hava depolanır. Mesela keten tohumu çok yağlıdır. Bol miktarda içerisinde yağ bulunur. Ya da e, bu çörek otu var ya, çörek otu yağı var hatta poğaçaların üzerine atılan siyah siyah taneler ya da susam. Bunlar yağlıdır ve bol miktarda yağ depolarlar e, kofullarının içerisinde.
Bazı bitkilerde toprak pH'i değişimine göre gençler kofullarda antosiyanin dediğimiz renk pigmentleri bulunuyor. Bu çiçeklerin renkli açmasını sağlayacak. Yani böcekleri cezbediyor aslında. Böcekleri kendine çekiyor. Hoş kokular ya da renkli pigmentler e, çiçeklerde böcekleri kendine çekek, çekerek ne yapacak gençler? E, tozlaşmaya yardımcı oluyor. Bitki hücrelerinde yaşlanmaya bağlı olarak kofullar birleşiyor demiştik, hatırlayın. Kocaman bir merkezi koful adını alıyordu. Boşaltım kofulu derse sindirim kofulunun içerisindeki hücrenin ihtiyacı olan maddeler sitoplazmaya gönderiliyor. Burada ise atık maddeler kalıyor. Bu atık maddeler boşaltım kofulu, kofulu sayesinde ne yapılıyor? Egzositozla, egzositozu herkes yapıyordu hatırlarsak. E, hücre dışına ne yapıyorsun? Gönderiyorsun. Biz buna boşaltım kofulu diyeceğiz. Salgı kofulu, Golgi cisimciğinde üretilen salgı maddeleri, işte enzimler Golgi tarafından paketleniyor ve hücre dışına gönderiliyor. Oluşan maddelere ya da paketlere salgı diyeceğiz. Salgı kofulu diyeceğiz. İşte tükürük bezimiz, gözyaşı bezimiz ya da pankreas karma bir bezdir gençler. Ondaki salgılar salgı kofulu şeklinde ne olacak? Hücre dışına gönderilecek. Kontraktil koful ya da vurgan kofulu. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli canlılarda yani amip, öglena, paramesyum ya da protist aleminde gözlenecek. Şimdi bu hayvanlar, bak hayvan diyorum, dikkat edin. Hayvan olduğu için hücre duvarı yok. Hücre içine giren fazla suyu A T P harcayarak dışarı atıyorlar. Şimdi bak sürekli hücrenin içine su giriyor. E su girdi girdi girdi. Abi patlar patlar, hayvan hücresi bu. Patlayıp ölmemek için ne yapıyorlar? Kontraktil kofullarından A T P harcanarak, bak burası önemli. Fazla suyu dışarı atıyorlar. Tamam mı? Fazla suyun dışarı atılması olayı kontraktil kofullarda gerçekleşecek. Bu amip, paramesyum ve öglena. Kontraktil koful faaliyeti arttıkça da mitokondri faaliyeti artar. Neden? Çünkü A T P harcıyorsun. A T P hangi organelden gelecek? Mitokondriden gelecek. Bir diğer organelimiz peroksizom, yani mikro cisimcikler diye geçer. Yine tek zarlıdır gençler. E, küre şeklinde organellerdir. E, şöyle şöyle düşünebilirsiniz. Bitki ve hayvan hücrelerinde bulunacak. E, karaciğer, kas, böbreklerde bol miktarda bulunuyor. E, karaciğerde alkol ve ilaç gibi zararlı maddelerin toksik etkilerini yok ediyor. E, katalaz enzimi ürettirecek daha doğrusu, onu da diyebiliriz. Peroksidaz, işte katalaz ve elli farklı enzim içeriyor. Tamam. Mesela katalaz, hidrojen peroksit var, çok zehirli olan. Tamam mı? Şu H iki O iki. Katalaz enzimi sayesinde oksijen ve suya parçalanacak. E, hidrojen peroksit çok çok zararlı ki bu e, karaciğerimizde milyarlarca E, saniyede parçalanırken e, sadece dış ortamda saatler veya günler alıyor bir katalazın ya da hidrojen peroksitin bir katalaz enzimi tarafından parçalanması. O yüzden karaciğerinize çok çok iyi bakın. Karaciğeri korumak için alkol tüketimine dikkat edin gençler. Çünkü fazla alkol tüketmek siroza sebep olabilir. Bu da karaciğer yetmezliği olarak da karşımıza gelebilir. Yani sağlık önemli. O yüzden sağlığınızı kaybetmeyin. Yağ asitleri mitokondrinin kullanabileceği daha küçük maddelere dönüştürülüyor. Ee, yine karaciğer tarafından gerçekleşecek. İşte bu da safra sıvısı var. Hani A E T de işinize yarayacak. Ökaryot hücrelerde oksijen tüketen organellerimiz var. Oksijen tüketen organelleri sorarsa bak bu karşınıza gelebilir. Mitokondri ve peroksizom olduğunu bilelim. Tamam mıyız? Ama peroksizom az miktarda oksijen de üretiyor. Ama yine de oksijenin tükettiklerini bilelim. Tamam mıyız? Tek zarlı organellerimiz bu kadar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.